Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin ve kripto paralarda güzel hareketlilikler yaşanmakta. Yalnız yine de tekrardan altını çizmek istiyorum. Bizim için asıl markup aşamasının tekrardan başlangıç noktası Bitcoin'in kırk dört bin beş yüz kırk beş bin seviyesinin üzerinde kendi atmasıyla başlayacaktır. Buna ilaveten arkadaşlar altcoin'lerde güzel hareketlilikler görüyoruz. Hal böyle olunca önümüzdeki günler içerisinde orta ve uzun vade için çok yüksek potansiyel sahip olan Web üç altcoin'lerini inceleyeceğiz. Bunların arasında potansiyeli en yüksek olan on tane altcoin'i sizler için derledik. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde potansiyeli yüksek Web üç altcoin'lerini incelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta altcoin'lere geçmeden önce Web üç kavramına ve felsefesine değinmek istiyorum. Bu videoda karla odaklandığımızdan dolayı çok fazla işin derinliğine girmeyeceğim. Kabaca anlatmak gerekirse ilk etapta Web bir ve Web iki kavramlarını iyi anlamak gerektiğini düşünüyorum. Web bir kavramına baktığınızda burada sadece tek taraflı bir bilgi akışının söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Örnek vermek gerekirse herhangi bir internet sayfasına girdiğinizde bilgiyi okuyorsunuz ama herhangi bir etkileşim içerisinde bulunamıyorsunuz. Web iki kavramına geldiğimizde burada özellikle sosyal platformların hayatımıza girmesiyle beraber örnek vermek gerekirse Google, YouTube, Instagram, Meta şirketi ve benzeri burada aslında aynı zamanda kullanıcılar bir etkileşim içerisinde bulunarak fikir ve görüşlerini de sunabilir hale geldiler. Ancak tabii ki kullanıcılar tarafından sağlanan etkileşim merkezi yapılar tarafından denetlenmekte. Örnek vermek gerekirse Trump'ın Twitter hesabı merkezi yapı tarafından kilitlenmiş ve askıya alınmıştı. Buradaki Web ikinin en büyük dezavantajlarından bir tanesi buradaki merkezi yapılar. Web üç tarafına geldiğimizde kullanıcılar yaratmış oldukları etkileşimin tamamen sahipliğini ele geçirir duruma gelecek arkadaşlar. Burada tamamen merkeziyetsiz bir yapıdan bahsediyoruz. Hal böyle olunca merkeziyetsizlik kavramının ortasında da tabii ki blockchain teknolojisi yer almakta. Bununla beraber şu anda birçok sektörü domine eden merkezi yapılardan merkeziyetsiz yapılara geçişin sağlanacağı, buna bağlı olarak da potansiyeli yüksek iyi Web üç projelerine yatırım yapanların ilerleyen günler içerisinde çok güzel kazançlar elde edeceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim bu projeler nelerdir? Bunları hızlı bir şekilde masaya yatıralım arkadaşlar. Burada Web üç coinlerinin analizleri gerçekleştirilirken faaliyet alanlarına göre kategorizasyon yapılmıştır. Yine buna ilaveten paylaşılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka ilk etapta kendi araştırmanızı yapmanızı, Yapmış olduğunuz araştırma doğrultusunda elde ettiğiniz çıktılarla beraber en rasyonel şekilde yatırımlarınızı şekillendirmenizi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şimdi gelelim potansiyeli yüksek olan Web üç projeleri nelerdir? Bunları hızlı bir şekilde konuşalım. Konuşacağımız ilk isim arkadaşlar Filecoin olacak. Filecoin'in fiyatına baktığımızda şu anda on sekiz dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne yüzde üç nokta sekizlik yukarı yönlü bir hareketli gerçekleştirmiş. Kendine ait bir blockchain'i var. Toplam maksimum arzı sınırlı. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak şu anda yüzde doksan iki nokta üç gerisine seyrettiğini görmekteyiz. Yani yüzde doksan iki civarında ucuzlamış bir üründen bahsediyorum size. Filecoin'in Web üç tarafındaki kullanım alanı nedir diye soracak olursanız tıpkı Google Drive gibi arkadaşlar Web üç tarafındaki merkeziyetsiz veri saklama alanında faaliyet gösterdiğini söyleyebilirim. Özellikle bu alan içerisinde en iddialı projelerden bir tanesi olması sebebiyle yüksek bir potansiyele sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim konuşacağımız ikinci ismi. İkinci isim arkadaşlar Web üç sepetlerinde mutlaka olmazsa olmaz isimlerden bir tanesi Chainlink projesinden bahsediyorum size. Şu andaki fiyata baktığımızda on beş dolar olarak fiyatlandığını görmekteyiz. Dünden bugüne fiyatta yüzde bir nokta ikilik yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta, toplam maksimum arzı sınırlı. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'nin yaklaşık olarak yüzde yetmiş bir gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Web üç tarafında Chainlink'in faaliyet alanı nedir diye soracak olursanız arkadaşlar merkeziyetsiz yapılar arasındaki köprü görevini göreceğinizi söyleyebilirim. Buna bağlı olarak da Web üç kanadı içerisindeki en iddialı projelerden bir tanesi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi herhangi bir Web üç altcoin sepeti yapıyorsanız mutlaka mutlaka buradaki isimlerden bir tanesinin Chainlink olması gerektiğini netlikle söyleyebilirim. Gelelim üçüncü ismi konuşmaya. Web üç tarafında yüksek potansiyeli bir diğer isme baktığımızda The Graph projesinden bahsedeceğim size. G R T koduyla geçmekte aynı zamanda. Şu andaki fiyata baktığımızda kırk iki sent civarına seyrettiğini görebilirsiniz. Ethereum ekosistemi üzerine kurulu, toplam maksimum arzı sınırlı. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak yüzde seksen beş nokta iki gerisinde seyrettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Graph projesinin Web üç tarafındaki faaliyet alanını soracak olursanız arkadaşlar, Graph projesinin ana faaliyet alanı Web üç tarafındaki veri analitiği olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Web üç tarafındaki verilerin işlenmesi ve bu verilerden anlam çıkartılmasıyla ilgili çok önemli ve katma değeri yüksek bir proje olduğunu söyleyebilirim. Gelelim dördüncü ismi konuşacağımız dördüncü isim arkadaşlar Theta Network olacak. Şu andaki fiyata baktığımızda üç dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne fiyatta yüzde dört nokta sekizlik yukarı yönlü bir hareketlik yaşanmış. Kendine ait bir blok zinciri var. Toplam maksimum arzı sınırlı. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak yüzde seksen nokta sekiz gerisinde seyrettiğini, yani yüzde seksen bir civarına ucuzlamış bir üründen bahsediyorum size. Peki Web üç alanında Theta projesini öne çıkartan en önemli özellik nedir diye soracak olursanız Theta projesi Web üç tarafındaki sosyal medyanın karşılığı olduğunu söyleyebilirim. Tıpkı YouTube gibi şu anda aktif olarak çalışan bir sosyal platform olduğunu söyleyebilirim.
Tamamen merkeziyetsiz bir yapı olması sebebiyle özellikle Web üç tarafında değerli bir proje olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim konuşacağımız beşinci ismi ama beşinci isme geçmeden önce şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Burada paylaşmış olduğum altcoin'lerin tamamını Gate nokta i o borsası üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Buna ilaveten bizim toplumumuz için özelleştirilmiş Gate nokta i o üzerinde bir kampanyadan da bahsetmek istiyorum. Yorumlar kısmına bırakacağımız link üzerinden kayıt olan yeni kullanıcılar için iki hafta içerisinde yapmış oldukları alım satımlar doğrultusunda bedavadan airdrop kazanma şansı da bulabileceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız yorumlar kısmına bırakacağımız Gate nokta i o linki üzerinden de kayıt olarak burada bahsetmiş olduğum coinlere ve birçok daha fırsat ismi Gate nokta i o borsası üzerinden ulaşabilirsiniz. Gelelim konuşacağımız Web üç tarafında potansiyeli yüksek beşinci projeye. beşinci projemiz Stacks olacak. Stacks'e baktığımızda şu andaki fiyatı bir nokta otuz üç dolar olarak şekillendiğini görmekteyiz. Dünden bugüne fiyatta yüzde üç nokta üçlük yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Biraz daha aşağı inip baktığımızda toplam maksimum arzı sınırlı, kendine ait bir blok zinciri var. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'nin yaklaşık olarak yüzde altmış bir gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Stake projesini Web üç tarafında ön plana çıkartan en büyük özellik ise merkeziyetsiz aplikasyonun yazılması için geliştirilmiş bir Layer bir projesi olması olduğunu söyleyebilirim. Gelelim konuşacağımız altıncı ismi arkadaşlar. altıncı isim Audius projesi olacak. Şu andaki fiyata baktığımızda bir nokta on üç dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz. Ethereum ekosistemi üzerine kurulu. Toplam maksimum arzı sınırlı. Dünden bugüne fiyatta yüzde elli civarında bir yukarı yönlü hareketlilik yaşanmış. Dolayısıyla şu anda bu altcoin'i arkadan hiçbir şekilde kovalamanızı istemiyorum. Burada ilk etapta bir fiyatta bir gevşemenin yaşanmasını beklemek çok daha sağlıklı olacaktır yeni girecek olan arkadaşlar için. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'nin yaklaşık olarak yüzde yetmiş altı gerisinde seyrettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Peki Audius projesini Web üç tarafında potansiyel haline getiren özellik nedir diye soracak olursanız Audius projesi Web üç tarafındaki Spotify olarak tanımlayabiliriz. Yani merkeziyetsiz müzik üretme ve müzik dinleme platformu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim konuşacağımız bir sonraki isme, diğer ismimiz Helium projesi olacak. Şu andaki fiyata baktığımızda yirmi dört dolar civarında seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne yüzde iki nokta dokuzluk yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Toplam maksimum arzı sınırlı, kendine ait bir blok zinciri var. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'nin yaklaşık olarak yüzde elli beş nokta altı gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Helium projesini öne çıkartan en büyük özellik ise merkeziyetsiz internet olarak faaliyet göstermesi olduğunu söyleyebilirim. Gelelim konuşacağımız bir diğer projeye. Burada Helium projesine alternatif daha riskli bir üründen bahsedeceğim size arkadaşlar. Deeper Network'ten bahsediyorum. Şu andaki fiyata baktığımızda sıfır nokta sıfır sekiz olarak seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne fiyatta yüzde sıfır nokta dörtlük yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Toplam maksimum arzı sınırlı, Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'nin yaklaşık olarak yüzde yetmiş dört nokta bir gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Tıpkı Helium'da olduğu gibi ana faaliyet alanı merkeziyetsiz internet olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim konuşacağımız dokuzuncu proje arkadaşlar. Web üç tarafındaki potansiyeli yüksek bir diğer isim Ocean Protocol olacak. Şu andaki fiyatın elli iki sent civarına seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne fiyatta yüzde dokuz nokta yedilik yukarı yönlü bir hareketlik yaşanmış. Toplam maksimum arzı sınırlı Ethereum ekosistemi üzerine kurulu. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak yüzde yetmiş üç nokta üç gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Peki Ocean Protocol değerli kılan özellik nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, Ocean Protocol Web üç tarafındaki veri yönetimi olarak faaliyet gösterecek. Örnek vermek gerekirse şu anda Web iki üzerinde internette gezindiğiniz sırada birçok farklı ilgi alanınız dışındaki reklamla karşılaşıyorsunuz. Tam bu noktada Ocean Web üç tarafında doğru reklamların doğru grup ile buluşması için bir veri yönetimi merkezi olarak faaliyet gösterecek. Gelelim konuşacağımız son ismi arkadaşlar. Konuşacağımız son isim Mask Network olacak. Şu andaki fiyatına baktığımızda dört nokta yetmiş beş dolar olarak seyrettiğini görmekteyiz. Dünden bugüne fiyatta yüzde on üç nokta üçlük yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Toplam maksimum arzı sınırlı Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. Biraz daha aşağı inip baktığımızda A T H'ın yaklaşık olarak yüzde seksen dokuz gerisinde seyrettiğini görmekteyiz. Mask Network'ün ana faaliyet alanı Web iki ile Web üç arasında bir köprü görevi görüyor olması, buna bağlı olarak da ilerleyen dönemler içerisinde yüksek bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, orta ve uzun vade için potansiyeli en yüksek Web üç tarafındaki altcoin'ler bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.